Değerli demokrasi bekçileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Körfezimizin iradesini Körfezimize verilmesini istiyoruz. Biz oyların yeniden sayılsın istiyoruz. Kara bulutlar ortadan kalksın istiyoruz.
Bizlerle beraber demokrasi mücadelesi veriyorsunuz. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Okullarda elektrikler kesiliyor, tutanaklar yanlış tutuluyor ve bir sürü sebep. Değerli arkadaşlarım, hepiniz yeterince mücadele ettiniz. Sokaklarda, meydanlarda, evlerde kapıları çaldık, sokak sokak dolaştık. Hepiniz burada emeği geçti. Bütün hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten iyi bir mücadele verdik. Aslanlar gibi mücadele ettik. Sonuna kadar haklarımızı aradık. İlçe seçim kurullarına, il seçim kuruluna, Cuma günü de Yüksek Seçim Kurulu'na yaklaşık 3000 sayfa savunma verdik. İnanıyorum bunların hiçbirine bakmayacaklar. 3-5 dakikada bu kararları alacaklar.